Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Teşekkürler, ben de iyiyim. Bugünkü videomuzda biraz şey yapacağız. Gaz demeyeyim de motivasyon, motivation. Artık şu anki ülkenin halinden, dünyanın halinden gençlerimiz, ben dahil olmak üzere artık bıktık. Hiçbir şey yapasımız gelmiyor. Artık ne oluyorsa olsun bazındayız. Tutup da işte Amerika'dakilerin saatlik işte 20 dolar 30 dolar alıp da bizim bir aylık yapabileceğimiz alışverişi kendileri bir günlük kazandıkları parayla yaptığı için bundan dolayı da biraz bir bizde şey oldu. Yani biz burada eşek gibi çalışıyoruz bir ayda. İşte bir yağ alamıyoruz. Ama onlar orada çalışıyor, bir saatte istediklerini alıyor tarzı. Ya onun için dedim ben de bakayım. Şimdi laptoplu gezgin gibi olmaz. Savaş Hoca gibi olmaz. Savaş Cebeci. İşte bazı motivasyoncular gibi olmaz ama ben de naçizane içimi dökmek istedim. İnşallah bu videoyu izleyip 3-5 kişi bir şeyler yapmaya kalkar. Yapar. Bana dua eder. O bana yeter. Ayrıyeten ülkeye bir katkımız olmuş olur. O yüzden şimdiden başınızı şişirebilirim. O yüzden dikkat edin. İzlemeyi de bilirsiniz. Geçelim videoya. Ama videoya geçmeden önce bir like, bir beğeni, bir de yorum atarsanız çok güzel olur. Seviliyorsunuz. Hadi geçelim. Şimdi arkadaşlar, ülkemizin hali ortada. Şimdi buna tutup da işte A partisi, C partisi, B partisi demeyelim. Dışarıdan bakalım. Üçüncü şahıs olarak bakalım. Ülkemizin hali hal değil. Ülkemizde yaşanacak bir durum yoktur. Yani insanlar 30 gün boyunca çalışıyor, çabalıyor. İşte aylık ellerine geçen para 4250 lira. Bundan dolayı ben dahil olmak üzere bir gençlerimiz ayda 30 gün çalışıp her gün 8 saatini verip de 4250 TL kazanmak istemiyor. Bu bence bana göre çok normal bir şey. Yani ben günde 8 saatimi ayıracağım. İşte ayda pazar günlerini çık 26 günümü ayıracağım. Sonra ne olacak? Bana 4250 TL teşekkür ederiz. Sen zamanını bize harcadın. Bizi daha çok zengin ettin. Bu da al sana bir komisyon tarzı bir şey gibi. O yüzden bize göre değil. Ben ve benim gibi düşünenlere göre değil. Bize göre olan ne? Bir iş kuracağız. Ya sosyal medyada bir şeyler yapacağız. İşte Twitter olsun, TikTok olsun, Instagram olsun, YouTube olsun. Daha farklı mecralar olsun.
Ya dediğim gibi iş kuracağız, dükkan falan açacağız. Ya çiftçilik yapacağız. Ki dükkan ve çiftçiliğin şu anda onun bile yapılası yoktur. Yani mazot olmuş 25-30 lira. Dükkan açacaksın, onun elektriği var, suyu var, vergisi var. Var da var yani, onlar da bizim için artık bir imkansız olmuş. Şu an bizim tek kalemiz var. Tek kalemiz de sosyal medya. Instagram, TikTok, YouTube. Yani bu üçü vazgeçilmezimiz. Yani bunu ben 18-30 yaş aralığı için söylüyorum. Yani bu aslında 18-30 yaş diye şey yapmayalım. Bir şeyler yapmak isteyenler için. Yani bunu 50 yaşındaki biri de yapabilir. 12-13 yaşındaki çocuk da yapabilir. O yüzden yani bunun yaşı yoktur. Bu önce pasif gelir dediğimiz, sonradan da sürekli gelirimiz olacak iş, yaşı yoktur. Yani illa bunlarda işte video çekmek için ya da işte bir Instagram gönderisi post oluşturmak için kendimizi ekran başına, kamera başına almıyoruz. Yani şu an benim yaptığım gibi ben şu an yüzümü göstermek istemiyorum. Ha, göstermişliğim var mı? Var. Utanıyor muyum? Hayır. Ama şu anda kendimi hazır hissetmiyorum. Göstermek istemiyorum. İşte Instagram'da illa kendi gittiğiniz mekanlara, gittiğiniz güzel yerlerin videosunu, resmini atmanıza gerek yoktur. Farklı farklı kademe kademe şeyler yapabilirsiniz. Bakın bunu ya şu an benim bilgisayarım sıkıntılı, bozuk. Ama bilgisayarım geldikten sonra size bunların detaylı videosunu çekeceğim. İşte kategori kategori, işte Instagram'da hangi kategori, YouTube'da hangi kategori. TikTok benim pek ilgilendirmiyor. Hiç yani TikTok merakım da yoktur. Ama YouTube ve Instagram'da size hangi kategoriler ne izleniyor, ne kazandırıyor onları teker teker seri halinde çekeceğim. Hatta şu an bir kanal var. Yani eğer bilgisayarım yetişirse onu da sizinle birlikte büyütme kanalı, büyütme videosu çekeceğim. Ama bakalım işte bilgisayarıma bağlı. Bilgisayarım ne kadar erken gelirse o kadar çok video gelecek. Şu anlık telefonla idare ediyoruz. Ve gelelim şimdi asıl konumuza. Aylık 4250 lira bizi geçindirmiyor. Zaten yoksulluk sınırı 7000 lira. Açlık sınırı olmuş 14.000 lira, 17.000 13.000 lira. Yani biz acız, yoksuluz. Yani şu an biz acız ve yoksuluz. Zaten dolara vurduğun zaman da şu an 178 dolara mı 180 dolara düştü. Aylık bizim asgari ücretimiz. O yüzden yani bu asgari ücretle hiçbir şey beklemeyin. Asgari ücretle ne ev alabilirsiniz, ne araba alabilirsiniz, ne yatırım yapabilirsiniz, ne arsa alabilirsiniz. Ne hayallerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hiçbirini yapamazsınız. Sizin yapmanız gereken tek şey Daha farklı ve daha çok kazandıran işlere odaklanmak. Tamam, kendi işinizi yapabilirsiniz. Günde 8 saatinizi oraya verirsiniz. Ama en azından günde 1 saatinizi, 2 saatinizi de Instagram'a, YouTube'a ya da farklı bir taktiğiniz varsa, farklı bir branşınız varsa ona yönelin. Yani bu şekilde ömrü geçmez. Ben size bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu şekilde yani dünyaya geldik. Şu an beni izleyenler zaten yolun yarısında. Ya yarısında demeyeyim şimdi, moral bozmak gibi olmasın ama bir kısmını gittik yolun. Ben şu an 22 yaşındayım. Önümde belki 50 sene var, belki 40 sene var, belki 30 sene var. Bilemezsiniz. Belki 10 gün var. Bilemezsiniz ama ben bu dünyadan gözüm arkada gitmek istemiyorum. Yani şu an bakın 22 yaşındayım. Benim ortaokul, lise hayallerime göre şu ana kadar ben arabamı 50 bin defa almıştım. O zamanki şartlara göre. Ama geldik, ne araba var ne başka bir şey. Bisiklet alamıyoruz ya. Bisiklet olmuş 5-10 bin lira. Ya ondan düşünün. Eğer bir şeyler yapmak istiyorsanız zamanında, iş işten geçmeden zamanında bunları yerine getirmeniz lazım. Açın bir YouTube kanalı, açın bir Instagram hesabı. Çok mu güzel yemek yapıyorsunuz, çok mu güzel pasta yapıyorsunuz? Açın bir Instagram hesabı. Yaptığınız yemeklerin, pastaların tarifini paylaşın. İşte çiftçi misiniz? Hayatınızı çekin. Bakın çiftçilikte Orhun Topkaya abi var. Yani YouTube'a yazarsanız görürsünüz. Orhun Topkaya. Kendisi çoban. Çoban derken aşağılamak anlamından değil. Kendisinin mesleği çoban. Peygamber mesleği yapıyor. Ama aynı zamanda YouTube'a videolar çekiyor. Girin bakın, en düşük videosu 200 bin izlenmiş, 300 bin izlenmiş. En son 500 bin, 600 bin takipçisi vardı. Yani o adam bile o kadar işinin gücünün arasında YouTube'a zaman ayırmışsa, yani siz 8 saat çalışıyorsunuz. Ondan sonra akşam eve gidip televizyon açıp arka sokakları, işte kardeşlerimi falan izliyorsunuz. En azından günde bir saatinizi, 2 saatinizi ayırın. Bir şeyler yapmaya çabalayın. Ve ondan sonra bakın oradan gelen parayı yemesi çok tatlı olur. Oradan gelen parayla artık istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Bir hayal edin ya. Düşünün. Ayın 15'i olmuş. Maaşınızı almışsınız. Normal 8 saatlik maaşınız 4250 lira. YouTube'da işte ayın 21'inde 22'sinde yatırıyor parayı. Ayın 21'inde 22'sinde de almışsınız 20 bin lira paranızı YouTube'dan. 24 bin lira elinizde para var. Gerçi zaten aylık 24 bin, 20 bin lira kazansanız 4250 kişi bırakırsınız da. Bırakmadınız, işinizi seviyorsunuz diyelim. Aylık 25 bin lira paranız elinizde. Düşünün yapabileceğinizi.
Gerçi bu daha da yüksek olur. 20 bin dediğim 30 bin de olabilir, 40 bin de olabilir. O tamamen sizin potansiyelinize kalmış. Ondan sonra finansal özgürlüğünüzü elinize almışsınız. Gitmek istediğiniz il mi var, ilçe mi var, ülke mi var? İstediğiniz gibi gidebilirsiniz. Ya kendi zamanınıza, kendi hayatınızı kendinize değer vererek yaşayacaksınız. Başkalarına değil. Yani bu hayat senin hayatın. Ama bu hayatta senin hayatından bir patron, bir usta çalmayacak. Hepsini sen kendine harcayacaksın, çocuklarına harcayacaksın. Yani gidip de hayatında 8 saatini patrona verdin. 8 saatini uykuya verdin. Geriye kaldı 8 saat. O 8 saat senin neyine yetecek? Gerçi bu 8 saat dediğimin de eğer büyük şehirlerde falan yaşıyorsanız en az 2-3 saati de yola gidiyor. Yani günde ortalama 4-5 saat kalıyor. 4-5 saati de zaten bizim toplumumuz olarak televizyon izleyerek geçirdiğimiz için ondan sonra zamanımız kalmıyor. Ondan sonra da oturuyoruz böyle işte YouTuber'lara, Instagram'lara, işte influencer'lara laf atarız. Ya işte bunlar oturduğu yerden para kazanıyor. İşte bu götünü sallıyor para kazanıyor. İşte bu şöyle yapıyor para kazanıyor. Adamlar zamanında bir emek vermişler. Şu an onun karşılığını alıyorlar. Yani onlar boyun eğen bir tayfa değil. Bakın TikToker'lar benim için çok saçma, yabancı gelir. Yani bizim kültürümüze çok yabancı TikToker'lar yaptıkları. Ama yine de onlara helal olsun. Bir patrona, bir ustaya, işte bir en büyük şeye boyun eğmemişler. Kendi sevdiği işi yapıyorlar. Ama tutup da benim gidip fabrikada 8 saat 10 saat çalışıp da onlara laf etmem çok mantıksız, çok saçma. Lütfen beni yanlış anlamayın. Ama bu iş böyle. Yani oturun bakın aranızdaki farka, aramızdaki farka. Yani şu an benimle bir TikToker'ın, bir YouTuber'ın arasında Everest Dağı kadar fark var. Ama onlar üstün bir yaratık değil, üstün bir varlık değil. Ben de onlardan aşağı kalır bir şey değilim. Siz de öylesiniz. Mesela siz şu an benden aşağıda değilsiniz. Benden yukarıda da değilsiniz. Sadece şu an benim yaptığım ne? Ben bir şey yapmaya çalışıyorum. Ben bir adımımı attım. Bu adımı siz de atın. Yani illa açıp konuşacaksınız diye bir şey yoktur. Bakın araştırın, YouTube'da binlerce video var. Zaten ben de atacağım. Bir sürü para kazanma taktiği var. YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta, Cart'ta, Curt'ta. Ya yazı yazarak bile para kazanabiliyorsunuz internette. Yani tamamen internette para kazanma taktiği var. İnternetin en kötüsünden bile para kazanabiliyorsunuz. Ben bunu bilgisayarım gelince, zamanı gelince sizlerle paylaşacağım zaten.
Videoyu daha fazla uzatmayayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, bir adım atmazsanız hep olduğunuz yerde sayarsınız. Bu videodan sonra bence bir YouTube kanalı açıp ya da bir Instagram hesabı açıp sevdiğiniz hobilerinizi, el işinizi paylaşabilirsiniz. Eğer açarsanız da bu videonun altına video linkini atın. Birbirimize destek olalım. Kolay gelsin şimdiden.